Ne yerim senin ağzını.
Ay.
Bak yemeğini de daha iyi görürsün. Bizim zaten karanlık bir masada oturmamamız lazım bunun yemek yemesi. Berrak. Berrak. Berrak.
Ay karıncaları yiyecek bak, karıncaları yiyor bak.
Karıncaları gıdıklıyor ama daha yemedi. İçine girme be evladım. Pislik yapma.
Pislik ya.
Böyle böyle. Sen bu bir Lady Gaga belgeseli yayınlayacaksın gibi geliyor bana.
Evet.
Yakında bence dalgıç belgeseli gibi bir belgesel bekleyebiliriz.
Altın gergedanlı siyah ördeğinde akşam yemeğine konulan.